Ay, ay Firuze. Ay gündüz gözüyle mi gelseydik acaba ha? Ay böyle gece gece. Ya uyudularsa?
O tatlı adamı uyutmaz.
Ay böyle gece gece. Vallahi. Ay yani içerinin ışıkları da yanmıyor. Bir sus, bir sus. Firuze.
Sıfır. Hiç ses yok.
Ay bir de tatlı işe yaradıysa. Ya bunlar böyle yıldırım nikahına gittilerse?
Leyla, şekerin düştü senin değil mi hemşire? Yani mantık şu anda çökmüş vaziyette. Düştü düştü. Kesin düştü.
Düştü vallahi. Ta evden buralara yürüterek getirdin insanı. Aa, vallahi ben hemen geri filan dönemem ha. Şurada oturacağım, biraz soluklanacağım. Bilmiş ol.
Yok. Yani kesin yemediler demek ki. Yeselerdi anlardık. Yani bunların bir işi çıktı. Ondan sonra yiyemeden tatlılarını çektiler gittiler evden belli.
Yo yo, yemişler. Yemişler de senin tarif işe yaramamış.
Ha, saçmalama, benim tarifmiş. Benim tarif. Aa, bu bizim tatlı.
Ya. Gördüğün gibi iki dilim yenmiş.
Ama olmaz ki, ama olmaz ki, ama niye böyle, nasıl yani? Leyla, sen kesin bunun içine eksik bir şey koydun. Hı. Yeme, yeme, yeme. Leyla yeme diyorum şunu. Ayol yemesene. Aa.
Yerim vallahi.
Okey.
Kan şekerim yerlerde. Mis gibi tatlı bulmuşum. Yerim de yerim.
Aman, bir işi de becerebilseydik yani. Neyse artık bir kere daha yapacağız mecbur. Ama bak, bana o iksiri satan o aktar var ya, ben ondan bunun hesabını sormaz mıyım? İksirmiş. Aman bana da koy. Bana da koy, ben de yiyeyim bari. Ver. Öf. Ay ay.
Ah çıtı pıtı mini mini mis kokuyor ballı teni. Gel bir parça koklaşalım, billahi soldurmam seni. Aman çıtı pıtı mini mini mis kokuyor Ballı teni, gel bir parça koklaşalım. Vallahi soldurmam seni. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum.
Ay yangın var.
Ah çıtı pıtı, mini mini, mis
Ay, ay içim yanıyor Firuze. Ay vallahi atacağım kendimi şimdi bu boğazın sularına.
Ben sana o kadar yemeyelim dedim.
İşe yaramıyor diye yedik ama işte.
Ay Leyla, çocuklar birer dilim yemişler. Onlar ancak terlerler. Biz bütün pastayı yedik. Sabaha çıkarız inşallah.
Ay. Firuze, ay vallahi kalp sektesinden giderim ben bu akşam. Ay.
Bana bak, anca terleyeceğiz, yorulacağız, öyle atacağız bunları.
Ay atalım atalım.
Dostlar tutuşuyorum. Yangın var, yangın var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar.
Yangın var! Yangın var! Ay yangın var! Ah, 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 ah. Leyla. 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 Leyla kardeşim Leyla.
Ay bismillah.
Ay, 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 ay Leyla. Ay yüreğime indirdin. Ay vallahi gitti zannettim. Ay.
Ay, ay Firuze, ay senin planın batsın eme, ay hemşire vallahi. Ay, ay vallahi gidiyorduk kalp sektesinden ayol.
Sen de yemeseydin tatlıların hepsini.
Ha, tek başıma yedim sanki.
Sabaha kadar burada terli terli uyuyup kalmışız. Ay her yerim ağrıyor Leyla. Ay, bana bak şöyle girelim duşun altına. Oh şöyle sıcak sıcak. Hadi hadi kalk gel.
Hadi yürü.
Ay, her yerim ağrıyor.
Oh, oh, ah, ah, ah.
Ay.
Senin ipinle kuyuya inen de kabahat zaten.
Ay.
Hadi yürü, yürü, yürü gidelim hadi.
Ay ay. Ay.
Hadi.